Musul'da tüm Türkmeneli bölgelerinden 50 erkek ve kızın katılımıyla 2 hafta devam eden Türkçe eğitim kursu sona erdi. Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu tarafından tören düzenlendi. Törene Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanı Şehit Ganim, Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu sorumlusu Abdülcelil Abbas ve üyeleriyle kurstan mezun olan kursiyerler katıldı.
Her zaman biz Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu olarak destek olacak bizim gençlerimize, öğrencilerimize. Hedefimiz, amacımız bir iyi seviyede bizim Türkmen gençlerini gören ileride ve inşallah bundan çok faydalandılar. Bunlar da bir sınav yaptık. Sınavda da hepsi başarılı oldu. Bundan dolayı inşallah biz devam edeceğiz. Kurslarımızda Türkmeneli Gençler Birliği Musul Kolu binasında sürekli bunlar da bize gençler bizden hakikaten istile başlayacak inşallah yeni bir kursumuza da ilk yardımlar ve sürekli spor alanında, eğitim alanında her zaman biz gençlerimize, milletimizin yanındayız, bu davaya hizmet edeceğiz.
Kurs katılımcılara Türk dilinin temellerini, harflerini ve gramerini öğretmeye odaklandı.
Irak Türkmen Cephesi'nin teşkilatı olan Türkmeneli ve Öğrenci Gençler Birliği Musul Kolu 15 gün boyunca Türkçe kursu düzenlenmişti. Bu kursa yaklaşık Musul Türkmen bölgesinden yaklaşık 40-50 öğrenci katılmıştır. Bu kursta öğrenciler Türkçenin temel bilgilerini aldılar. Türkçenin harflerini, zamanlarını ve Türkçenin kurallarını öğrendiler. Bu öğrencilerimizi yani tavsiyemiz öğrencilerimize bundan sonra kendilerini diğer vesilelerle geliştirsinler. Bu kursta amacımız öğrencileri geliştirmek ve öğrencilerimize destek olmak. İnşallah ileride bu öğrencilerimizi yüksek makamlarda, seviyelerde görürüz.
Kursiyerlerse Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu'na teşekkür ederek kurstan bilgi edindiklerini dile getirdiler.
Öncelikle Türkmeneli Gençler Birliği'ne bir kurs açıldı ve bundan biz fayda aldık 20 gün boyunca, 2 hafta boyunca. Böyle gençler, yani yaş fark etmez sizin, herkes faydalandı, biz faydalandık. Hocalarımıza, herkese çok teşekkür ediyoruz ki bize bu faydaları ve geleceği anlattıkları, öğrettikleri için. 20 gün boyunca gerçekten bildiğimiz şeyler olsa da bilmediğimiz şeyleri öğrettiler, öğrendik. Böyle ileride de daha fazla kurs açılmasını ve daha fazla bilgi almamızı isterim. Herkesin, bütün gençlerin ve başaracaklarına inanıyorum. İnsan kendine inansın, her şeyi yapabilir o zaman.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği 20 gün uzunluğunda bir kurs açmışlardı. Biz de buraya katıldık, faydalandık buradan. Burada olmaktan da çok mutluyuz.